Çömlek. Çömlek küpler. Nasıl bir çıkmaz? Allah.
Büyük ihtimalle.
Kasada çıkmayabilir. Bakın 2.90, 2.89 giriş böyle biraz daha bere mere olsa da ama ilerledikçe bu kısımlar.
Evet, şu anda Van Gölü'ndeyiz. Van Gölü'nde Van'ın bir adasına doğru ilerliyoruz. Van'dayız abi. Süper.
Ama devam ediyor. Zıplaya zıplaya. Ha, şöyle bir.
Şu an neredeyiz? Arkadaşlar şu an Ermenistan sınırına geldik tekrardan. Şöyle göstereyim, bir saniye göstereyim. Onun da orası. Evet arkadaşlar, ben Deniz Hayalet İsmail. Yeni bir günde yeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Yine muhteşem, yine harika, yine 10 numara bir bölgedeyiz. Arkadaşlar bu sefer eşkiya alanındayız. Memleketimin güzel doğasından birindeyiz. Nerede olduğumu söylemeyeceğim bu sefer. Kimse benim Hakkari'de olduğumu bilemeyecek. Evet arkadaşlar, dediğim gibi eşkiya alanındayız. Başlamadan önce TikTok'a başladık. Hepinizi TikTok'a bekliyorum. Facebook grubu kurduk. Gruba bekliyorum. Yani her yerde Hayalet İsmail var bundan sonra. Gerçekleri, doğruları ama sadece doğruları konuşacağımız bir platformdasınız arkadaşlar. Ve devam ediyoruz. Eşkiya alanda olduğumuzu söyledik. Şimdi arkadaşlar burada muhteşem bir işaretimiz var. Gel abi. Evet, şimdi nerede olduğumu söylemedim orada ama şimdi söyleyeyim nerede olduğumuzu. Manisa'dayız arkadaşlar. Manisa'nın güzel ilçelerinden birindeyiz. İşaretler gerçekten bu sefer baba yiğit işaretler. Ama ne işaret? Yani güzel bir ok işaretimiz var. Ok işareti bizi muhteşem bir yere doğru götürüyor. Oradan bir yere daha gidiyoruz. Tam yerini söylemeyeyim ama gittiğim yer gerçekten de güzeldi. Ve arkadaşlar bayılacaksınız. Değişik bir şey yaptım videoda. Bakın ok nereye götürüyor. Hadi izleyelim. Bakın burada çok güzel bir ok işaretimiz var. Ya okun da güzelliğine bakın ama. Nasıl gözüküyor? Güzel gözüküyor mu abi? Ver bakayım.
Ayarım ben.
Heh, ver abi sen. Ben burada çekeyim, sonra vereceğim sana tekrar. Şimdi bak. Oku görüyor musunuz? Abi deli dehşet ya. Kafayı yersiniz yani. Kafayı yersiniz. Ok nereye gösteriyor arkadaşlar? Okumuz tam şu kavak ağaçlarının olduğu yeri gösteriyor. Şimdi biz o kavak ağaçlarının olduğu yere doğru gideceğiz. Ama orada ne var? Bu ok neyin nesi dediğimiz zaman bakın onu da göstereceğim. Orada ne olduğunu al abi. Şimdi sen beni hemen orada gel abi. Bak bir tane oymamız var. Değişik bir oyma. Hani normalde bu oymaya bakınca böyle mezar dersin. Böyle aşağı doğru vermiş, yön vermiş. Sanki ahında oraya gideceğim, oraya kazacağım da. Gördüğünüz işaretlerimiz güzel. Daha fazla oyma var. Aslında orada biraz ben de bir kafa karışıklığı yaşadım. Fakat iyice bakınca çözümü iyi kötü kestirebildim. Zaten yerde belli. Eşkiya yatağı, kocaman da ok var. Yeri göstermiş. Okun gösterdiği yere gittiğimizde ne var biliyor musunuz? Orada yılan işareti var. Ama ben size şunu anlatmak istiyorum işaretler konusunda. Şimdi değerli arkadaşlar, beni sevenler, sevmeyenler, tüm kardeşlerime sesleniyorum. İşaretlerimiz çok önemli. Ama biz her kaya kırığını, her kaya çizgisini, her kaya boşluğunu eğer ki işarete benzetirsek yanılırız. Yani her şekli şemali işarete benzetip bir
Yön çizmeye kalkarsak emin olun dağları deleriz. Bu sebepten işaretleriniz baba yiğit olmalı. İşaretlerimiz güzel olmalı. Yani küçük işaretler bize gizli işaretler asıl yeri gösterebilir. Ama önemli olan asıl işaretleri takip etmektir. Her gördüğümüzde işaret demiyoruz. Haydi devam ediyoruz.
Gidiyor gidiyor. Tamam mı? Yanında da yakından çek abi. 1, 2, 3, 4, 5, 6 tane murs izimiz var. Bu murs izleri de yine aynı o yönü gösteriyor. Kaşık da diyebiliriz biz bu oymaya. Cezve de diyebiliriz biz bu oymaya. Şimdi başlı başına herhangi bir kayada gördüğümüz zaman mezar olarak nitelendirebiliriz. Ancak orada oyma görüyoruz. Ok işaretini görüyoruz. Ok işaretinin yönüne doğru gideceğiz ve tam olarak ne olduğunu anlamaya çalışacağız. Burada birkaç yerde muhtelif var ama kafanız karışmasın, onları göstermeyeceğim. Kerman yolu burası. Eşkiya yatağı olduğunu söylüyorlar. Şimdi yavaş yavaş efendim şuradaki kavaklara doğru gideceğim. Tamam mı? Heh. Göster abi o kavakları. Tamam. Evet. Yalnız o kavaklara giderken yolu tam çekmeyeyim size. Zaman kaybı olmasın. Tamam mı? Çünkü anlatacak çok şey var. Göreceğiz. Orada görüşürüz.
Burada işaret ettiğim yer, evet biraz farklı video oldu. Bunu böyle yapmak istedim, değişiklik olsun. İşaret ettiğim yerden geldik ve aşağıda göreceksiniz. Şöyle yılan varmış, alttan köprü gibi geçiyor. Elimle gösteriyorum zaten. O yılanı oradan kırmışlar ama izi hala belli. Yılanın işte baktığı yere doğru yön alacağız. Şimdi izleyin bakın yılan nasılmış.
İşte tam şu anda yılanın işaret ettiği yere doğru gidiyoruz. Aslında yılanla ok işareti arasında nal işaretleri de vardı. Fakat o kısım silinmiş bir şekilde onu da çekmiştim. Nal işaretleri de yine yılanı gösteriyordu. Şimdi yılanın gösterdiği yöne doğru gidiyoruz. İşaret ettiğim yere geldim. Yılanın gösterdiği yere ve orada muhtelif oymalar vardı ve alt tarafta gördüklerimiz gerçekten güzeldi. İzleyin görün. Şimdi biliyorum enteresan oldu. Biraz eski videolar vardı ya, siyah beyaz sessiz filmler. Biraz hani oraya böyle gönderme yapayım istedim. Değişik olsun istedim. Ve burada yine biliyorsun benim klasik kameraman bir şeyler bir şeyler sordu bana. Ben de burada kameramana verittiriyorum. Devam. İşte şimdi kasalara geldik. Bu gördüğünüz yerlere kasaymış arkadaşlar. Çok güzel. Biraz da iyi takip ederseniz işaretlerini, izlerini de göreceksiniz. Gerçekten güzel işaretler. Devamında daha var. Asıl yere de gideceğiz. Kasanın dışında asıl büyük yere de gideceğiz. Orayı da izleyeceksiniz. Hadi bakalım izleyin.
İşte asıl yerimiz burası. Gerçekten gördüğüm ender güzel yerlerden birisiydi. Ben gerçekten hayran kaldım oraya. Oymalarımız var. Ufak bir mağara tipi bir yer var. Gözcülük yaptığımız yer var. Sonra değişik değişik farklı farklı işaretler var. Anlayacağınız tam asıl yerine, eşkıyanın yatağına geldik. İzleyin bakın neler oluyor. Dediğim yere geldik. Altına girdiğimde orada muhtelif oymalar göreceksiniz. Öyle sanıyorum ki bulunduğumuz kayanın altında mağara, oda tarzı bir yer var ve bu tamamen eşkıyanın alanı olduğunu gösteriyor. Ve yine tahminim odur ki her oyma bir odayı ya da bir eşkıyanın gömüsünü temsil ediyor olabilir. Şimdi girelim altına, bakın neler var altında.
Şimdi burada ya yemin ederim eşkıya olasım geldi. Adamlar kendine o kadar güzel bir yer yapmış ki. Hele şimdi gireceğim yeri görün. Oturduğunuz zaman iki tarafı da görüyorsunuz. Böyle delikli taş gibi durmuş. Ama gerçekten çok güzeldi. Keyif aldım orada dolaşmaktan. Ama işte çözüm şuydu. Burada tekrar söylüyorum. Altta odalar var. Evet, odalara nereden giriyoruz, nasıl giriyoruz? Bunu burada göstermiyoruz. Ama güzel ve kıymetli bir yer. Gerçekten hoş bir yerdi. Şimdi göreceğiniz tabii taş var. Kayanın içerisinde sıkışmış ya. Bu madenik bir taş. Kuvars taşı. Bunun içerisinde altın da, gümüş de, bakır da barındırır. Ya tabii kimyasalları eriterek oluşturulabilir. Kasa değil ya, onu söylemeye çalışıyorum. Ama neyse, güzel bir çalışmaydı. Sonunu izleyin. İşte tam bahsettiğim yere geldim. Güzel bir yer, güzel bir gözetleme kulesi. Gerçekten zevk aldım.
Destekleriniz benim için çok önemli. Lütfen çok rica ediyorum, istirham ediyorum. Beğeniyoruz. O beğeni tuşu var ya, oraya mutlaka like'ınızı atıyoruz. Güzel yorumlarınız benim için kıymetli. Yorumlarınızı aşağı lütfen çok rica ediyorum, istiyorum. Abone olmadıysanız mutlaka abone olun ki bildirimler gelsin. Bildirimlerin gelmesi için de o zil var ya köşede, o zili açıp tümünü işaretliyorsunuz. Böylece bildirimler size geliyor.